Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle Hot Wheels Premium Team Transport'ların on iki numarası Nissan Skyline G T R ve Aero Lift modelini inceliyoruz. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde Hot Wheels Premium Team Transport'un ta on iki numarası Nissan Skyline G T R B N R otuz dört ve Aero Lift modeli. Şöyle bir yakından kutuyu gösteriyorum size. Hani kameraya çok yakın olduğumuz için topyekun görünmeyebiliyor. İşin ilginci, eskiden şu Team Transport'ların içinde yaptıkları bütün arabalar çok güzelmiş. Hani iki tane güzel araba, bir tane tırt araba yapmıyorlarmış o zamanlar. <laughs> Belli ki Nissan Skyline G T R, R otuz dört ve Aero Lift şu anda inceleyeceğimiz model. Bunun, ee, aynı sette çıkan bir diğer model Porsche üç yüz elli altı A Outlaw ve Volkswagen Transporter T bir Pickup. Altı üstü çok güzel başka bir araç. Diğeri de Nissan Skyline H T iki bin G T X ve Sakura Sprinter modeli, yanında J D M L logosuyla beraber. Şu üç arabanın da üçü de çok güzel olan modellermiş. Hani içinden birinin, e, hiç beğenilmeyip diğerlerine kayılacak bir model yok. Hepsi, üçü de çok güzel modellermiş. Keşke günümüzde de öyle olsa. Lafı daha fazla uzatmadan hemen modelin açılışına bakıyoruz efendim. Modeli şöyle çıkardıktan sonra şu kartonun içinde kaldığını görüyoruz ve zaten şöyle Aerolift'i aşağı yukarı biliyorsunuz. Ama işte bu eski modelde bakın. Yine hani gayet güzel. Aerolift'in farklı renklerini bu kanalda defalarca inceledik zaten. Ee, bu da hani bugüne kadar incelediklerimizden farklı olarak. Şurası metal. Bakın tekrar diyorum yani tamam, e, günümüzde de belki metaldir ama boyayı mat yapınca o kadar güzel durmuyor. Şu tampon bölgesi gayet güzel. E, parlak boyalı duruyor. Altta yine efendim sis farlarını görüyorsunuz. Çok şık bir şekilde boyanmış. E, gri ve siyahın uyumu çok güzel arabada gerçekten. Aşkına göster. Bak, aa, bak mesela şu arka stoplara, şunlara günümüzde çok detay vermiyorlar. Ya da belki de, e, önem gösteriyorlar da siyahın üzerinde durduğu kadar bir tezat yaratmadığı için günümüzdeki aeroliftlerde bu kadar hoş görünmedi gözüme. <laughs> Güncel aeroliftler. Arkası yine kayıyor biliyorsunuz. Hatta yeteri kadar kaydığında aşağıya rampa olarak eğilebiliyor da. Aeroliftlerin bu özelliği var ama tabii asıl merak konusu bu arkadaş.
Nissan G T R R otuz dört. Bunun, e, geçtiğimiz yıl Inno'ları bayağı bir popülerdi. Hatırlarsınız aynı modelin, aynı tasarımlı modelin Inno'ları bayağı bir popülerdi ama işte Hot Wheels bunu on iki numara olarak zannediyorum iki bin kaçtır? Hemen şurada bir bakayım. on dokuz numara var bende biliyorsunuz bir tane. Onun arkasında üretim yılını iki bin on dokuz olarak görürsek bu da en fazla, evet şurada hatta heh, göstereyim. O bendeki Castrol'ün, şu Castrol biliyorsunuz bu on dokuz, ya bu yirmi numaraymış, on dokuz değilmiş. Ee, iki bin on dokuz üretimi bu. O zaman elimizdeki modelde nereden baksanız bir iki bin on sekiz falandır herhalde. Yani iki bin on yedi değildir zannetmiyorum. Neyse. iki bin on sekizde bu kadar güzel modeller yapılıyormuş demek ki. Efendime söyleyeyim, hemen önde Nismo şeyini görüyorsunuz. Ee, farlar falan boya, hemen e, sol ön sol farın üzerinde Nismo logosu. Burada işte o checker board, e, tasarımıyla beraber. Sağ tarafında tekerler yine fırıl fırıl. Çok şık, çok güzel. Yani arkada yine Nismo logosu. Aracın arkasında yine Nismo logosu. E, stoplar falan kırmızı kırmızı yanıyor. Gayet güzel bir şekilde bu tarafı da böyle gümüş gümüş. Tekerlerin yine fırıl fırıl. Bilmem ne bir model. Altı da böyle. Şöyle de koyunca çok da iyi oluyor. Çok da güzel oluyor. Evet. Hanımlar beyler, bir videonun daha sonuna geldik efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.